Merhaba sevgili çocuklar. Türev on yedi adlı videomuzda artan ve azalan fonksiyonların türevle ilişkisini e, incelediğimiz örneklere devam edeceğiz. Şimdi şekilde verilen fonksiyonun grafiğine göre e, aşağıda verilen fonksiyonların artanlık azalanlık durumlarını inceleyiniz denmiş. E, bize verilen fonksiyonun türevine bakacağız çocuklar. Bunun türevi eğer sıfırdan büyük çıkarsa, yani pozitif çıkarsa o zaman artandır diyeceğiz. Sıfırdan küçük çıkarsa da azalandır diyeceğiz. O zaman bizim için önemli olan bu bölüm ifadesinin türevinin işareti. Hemen onu bulmak için e, türevini e, almaya çalışalım. Burada üç bölü fx'in yerine üç çarpı fx üzeri eksi bir yazdığımızda bunun türevini almamız gerekiyor. Şimdi türev alma işleminde ne yapıyorduk? Üstü başa düşürüyorduk. üç ile eksi biri çarptım, eksi üç oldu. Fx'in üzerine bir azaltıyordum. Fx'in üzerine eksi iki gelmiş oldu. Çarpı içinin türevini yani f üssü x'i de sonuna ekliyorduk. Bileşkenin türevi gibi düşünün. E, şimdi buradan ifadeyi de düzenlediğinizde eksi üç ile f üssü x yukarıda, e, fx'in karesi de aşağıda olmuş olacak. Şimdi bir parantez kare ifade olduğu için bu işaret, bu alttaki paydanın işareti daima artı gelecek çocuklar. Şimdi f'in türevinin işaretine bakacağız. F'in bize e, grafiğini vermiş ve fonksiyonun artan olduğunu görüyorsunuz bu aralık içinde. O zaman bu aralıkta fonksiyon fx yani artan olduğu için f'in türevi de sıfırdan büyüktür e, demek oluyor bu işlem. E şimdi buraya da o zaman sıfırdan büyük olduğu için artı yazarsak eksi, artı ve eksinin çarpımı e, sonuçta eksi bir e, sayı olduğu için e, bu ifademiz negatif bir sayı gelmiş oldu. Dolayısıyla A şıkkında verilen bize üç bölü fx fonksiyonu e, azalan bir fonksiyonmuş. Şimdi eksi f kare x fonksiyonunun artan mı azalan mı olduğuna bakacağız. Ee, yine bunun türevine bakmamız gerekiyor çocuklar. Türevin işaretine göre artan ya da azalan diyeceğiz çünkü. Üstü başa düşürdüm. Eksi iki. Ee, yanına bir de e, üstünü bir azalttım. Üzerine fx yazdık. bir yazdık. E, içinin türevinden de f üssü x gelmiş olacak sonuna. Şimdi fx fonksiyonu bu aralıkta pozitif değerler alan bir fonksiyon. Dolayısıyla fx'in işareti artı. Türevin işareti de deminki soruda yaptığımız gibi fx artan olduğu için o da pozitif işaret. Dolayısıyla eksi artı ve artının çarpımı eksi olduğu için yani sıfırdan küçük bir e, ifade gelecek karşımıza. Dolayısıyla eksi f kare x fonksiyonuna da ne diyeceğiz? Azalandır diyeceğiz.
Şimdi bir bölü f kare x'e bakalım. Bunu yine üslü biçimde yazıyorum çocuklar. Ee, buradan f üzeri ya da fx üzeri eksi iki şeklinde yazalım. Üstü başa düşürdüm. Ee, üstünü bir azalttım. Eksi üç oldu. Ee, sonra da içinin türevini yani f üssü x'i de sonuna ekliyorum. Yukarıda eksi iki f üssü x gelmiş oldu. Aşağıda da f'in küpü gelmiş oldu. Fx fonksiyonu artan olduğu için e, türevi daima pozitif işarete sahip olacak. E, fx'in işareti de e, A B aralığında verdiğimiz hangi değer olursa olsun pozitif bir değere sahip gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bunun işareti de pozitif. E, eksi, artı ve eksinin çarpımı eksi olduğu için işaretimiz negatif. Yani e, sıfırdan küçük bir e, sayı gelmiş oluyor bu türev, e, türevin e, değeri. Dolayısıyla bize verilen bir bölü f kare x'in e, azalan olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü onun türevini aldık. Onun e, azalan mı artan mı olduğunu inceliyoruz. Şimdi f küpe bakalım. Ee, yine üstü başa düşürdüm. Üzerine bir azalttım. Artık bileşke türeve alıştınız. İçinin türevini de sonuna eklemek zorundayız. Onu da yazdık. F kare daima pozitif bir sayıdır. F'in türevi de artan bir fonksiyon olduğu için o da artıdır. üç de artı olduğu için üçünün çarpımı da pozitif bir sayı e, olacak sonuçta. Dolayısıyla artı bulduğum için sonucu f'in küpü artan bir fonksiyonmuş. yüz doksan dördüncü örnekte fx fonksiyonunun sıfır sonsuz aralığında pozitif değerli azalan bir fonksiyon olduğu söylenmiş. Bu cümleden şunları yazabiliriz çocuklar. Pozitif değerli demek fx'in sıfırdan büyük olması anlamına geliyor. E, azalan bir fonksiyon olması da birinci türevin bu aralık için sıfırdan küçük olması anlamına geliyor. Bu iki bilgi ışığında bize verilen fonksiyonların yine türevini alacağız ve bu türeve göre artanlık azalanlık durumlarını incelemiş olacağız. Şimdi bu ifadenin türevini aldığımızda e, çıkarma işleminde türev tek tek terimlerin türevine eşitti. O zaman f üssü x eksi iki gelmiş oluyor karşımıza. Şimdi türevin işaretinin negatif olduğunu e, bulmuştuk birinci cümleden. Dolayısıyla bu negatif bir sayı, yanında da eksi iki sayısı var. İkisinin toplamı x de negatif olduğu için negatif bir sayıya eşit olmuş olacak. Dolayısıyla sonuç negatif çıktığı için fx eksi iki x ifadesi e, fonksiyonu ya da azalandır diyoruz.
Evet, B şıkkında verilen fonksiyonun da yine artan azalanlığını inceleyeceğiz. Aynı fonksiyon fx fonksiyonu için. E, demin yazdığımız bilgileri tekrar bir daha yazalım çocuklar. E, fonksiyon pozitif değer aldığı için fx sıfırdan büyüktür yazdık. Azalan fonksiyon olduğu için türevi sıfırdan küçüktür yazdık. Bir de x'in sıfırla sonsuz aralığında bir e, değer aldığını söylemiş bize. Dolayısıyla x'in de e, sıfırdan büyük olduğunu bu aralıktan e, anlıyoruz. E, fx üzeri dört fonksiyonunun türevini aldığımızda önce f'in türevini alıp içine aynen yazıyorduk. E, sonra içinin türevini yani dört x küpü de ekliyorduk çocuklar. E, buradan f'in türevinin işareti sıfırdan küçük olduğu için eksi yazıyoruz. dört x küpü de x pozitif olduğu için bu da e, pozitif bir e, sayı olmuş olacak. Dolayısıyla bu çarpımın sonucu negatif bir sayı gelmiş oldu. E, bu durumda fx üzeri dört fonksiyonu ne olmuş oldu çocuklar? Sonucu türevi negatif çıktığı için azalan bir fonksiyon olmuş oldu. Yeni bir fonksiyon var karşımızda. Şimdi bunun da türevini alıp ona göre artan azalan olduğunu tespit edeceğiz. Ben bunu eksi f üzeri eksi iki x şeklinde yazdıktan sonra türevini alacağım. Buradan üst başa düşecek bir azalacak. Eksi ile eksinin çarpımı artı iki. Üzerine bir azaltırsam eksi üç olmuş olacak fx'in. Sonra içinin türevini de yani f üssü x'i de sonuna ekliyoruz. Artık buna alıştınız değil mi? Bileşke fonksiyon türevini alırken içinin türevini de tekrar yanına çarpan olarak yazmamız gerekiyor. Şimdi bu durumda düzenlersek ifademizi iki f üssü x yukarıda, f üzeri eksi üç olduğu için aşağıya onu f küp olarak geçirmiş oluyorum. Şimdi bizim bilgilerimiz neydi? Tekrar bir daha yazalım onları. Bir kere x sayısı sıfırdan büyüktü. Sonra fx fonksiyonu pozitif değerli olduğu için sıfırdan büyüktür demiştik. Bir de türevin işareti azalan olduğu için sıfırdan küçüktür demiştik. Şimdi f üssü x dolayısıyla negatif bir sayı olmuş oldu. Azalan olduğu için eksi yazdık yerine. F'in küpü de f pozitif olduğu için küpü de pozitif bir sayıdır. Dolayısıyla eksinin artıya bölümü eksi olduğu için negatif bir sayı çıktığı için sonuç. Ee, o zaman eksi bir bölü f kare x ifadesindeki e, fonksiyonumuzun e, ne olduğunu anlamış olduk. Azalan olduğunu anlamış olduk.
Evet, yine aynı e, soru için D şıkkındaki fonksiyonun artan azalan durumunu inceleyelim. Yine türevini alıyorum çocuklar. E, eksi f'in türevini aldık, içini aynen yazdık. Çarpı içinin türevinden de üç x kareyi de e, sonuna ekliyoruz. Şimdi bu çıkan ifadede x pozitifti. E, o zaman üç x kare pozitif olmuş oldu. E, f'in türevi azalan olduğu için negatifti. Onu da eksi olarak yazdık. Bir de başta eksi olduğu için e, üçünün çarpımı e, pozitif bir sayıyı verecek bize. Dolayısıyla sonuç pozitif çıktığı için eksi fx küp fonksiyonu artan bir fonksiyon olmuş oldu. Şimdi de bölme ifadesi var karşımızda. Bunun artan azalanlık durumunu incelemek için yine bunun da türevini alıyorum çocuklar. Bölümün türevini alıyoruz. Payın türevini aldım bir. Çarpı yanına paydayı yazdık. Eksi paydanın türevini yazdım. Çarpı yanına payı yazdık. Bölü paydanın karesi de aşağıya yazılmış olacak. Şimdi bu ifadenin pozitif mi negatif mi olduğunu araştıralım. Aşağısı e, kare olduğu için her zaman pozitif bir sayıdır. E, fx fonksiyonu pozitif değerli olduğu için e, dolayısıyla artı gelecek. E, x ifadesi x sıfır ile sonsuz aralığında olduğu için pozitif bir sayı demektir. Türevde azalan bir fonksiyon olduğu için negatif bir sayı demektir. E, sonuçta bu ifadenin işaretine bakacak olursak e, eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. Dolayısıyla e, artı bir sayıyla artı bir sayının toplamı aşağıda da yine artı bir sayıya bölümü gelmiş oldu karşımıza. Şöyle gösterelim. E, dolayısıyla artı ile artının toplamı artı bir sayı, artıya da böldüğümde sonuçta pozitif bir sayı bulmuş olacağım. E, ve sonuçta da bunu pozitif bulduğum için x bölü fx, e, bunun türevini pozitif bulduğum için artan bir fonksiyon olmuş olacak. Evet, yeni bir soruya geçiyoruz. Ee, şekildeki fx'in türevinin grafiğine göre, bakın bu sefer türevinin grafiği verilmiş bize. Fx'in grafiği değil. Eksi dört virgül beş aralığında fx'in artan azalan olduğu aralığı bulunuz demiş. Şimdi biz fx'in grafiği olsaydı çocuklar, işte elimi indiriyorum azalan, kaldırıyorum yukarıya doğru artan, azalan, tekrar artan diyebilirdik. Ama türevin e, grafiği verildiğinde türevin işaretini incelememiz gerekiyor. Dolayısıyla ben bunu şimdi tabloya dönüştüreceğim verilen grafiği.
Şimdi f'in türevi nerelerde sıfır olmuş ona bir bakalım. Eksi üçte yazıyorum onları hepsini. Eksi birde sıfır olmuş. Sonra dörtte sıfır olmuş ama işaret değiştirmemiş. Bakın tekrar yukarıya çıkıyor. O zaman dörtte ne var demektir? Çift katlı kök var demektir. Orada işaret değiştiremiyoruz. E, pozitif gelmiş. Tekrar sıfır olmuş. Tekrar pozitif e, yukarıya doğru devam ediyor. O yüzden buraya çift katlı kök dedik. Türevin çift katlı kökü varmış burada. Şimdi işaret incelemesine geliyorum. E, en sondan da başlayabilirsiniz. Baştan da fark etmez. E, dörtten sonraki aralıkta fonksiyonumuz pozitif. E, dörtten e, nereye kadar? Diğer köke kadar, gördüğünüz gibi buraya kadar, eksi bire kadar yine pozitif geliyor, işaret değiştirmedi. Eksi bir ile üç aralığında, eksi üç aralığında fonksiyonumuz negatif. Eksi üçten önce de eksi sonsuza doğru da yine pozitif değer alıyormuş fonksiyonumuz. Şimdi buradaki artı eksilere göre artan, azalan, artan, yine artan işaretlerimizi koyduk. Şimdi bunu aralık olarak ifade edecek olursak da artan olduğu aralığı yazıyorum şimdi. Bize verilen aralık eksi dört ile beş aralığı olduğu için şuraya da eksi dördü, şuraya da beşi yazalım. Buraya kadar yazacağım. Eksi dört ile eksi üç aralığında artanmış. Ee, sonra oku yukarıya doğru yazdığımız yerlere tekrar bakalım. Eksi birden beşe kadar tekrar e, fonksiyonumuza artandır diyoruz. Ok yukarıya nerede gösteriyorsa oralar artan oluyor çocuklar. Şimdi okun aşağıya doğru olduğu tarafta da eksi üç ile eksi bir aralığında da eksi üç virgül eksi bir aralığında da fonksiyonumuz azalandır diyoruz. Türevin işaretlerini inceledik. Ona bakarak da artanlık azalanlık durumunu tespit ettik böylece. Şimdi yüz doksan altıncı örnekte fx eşittir x eksi üç bölü x eksi m daima azalan bir fonksiyon olduğuna göre m'nin en küçük tam sayı değerini bulunuz denmiş. Şimdi bunun daima azalan olması demek fx'in e, türevinin yani f üssü x'in sıfırdan küçük olması anlamına geliyor. E, şimdi biz burada o zaman bunun birinci türevini aldığımızda sıfırdan küçük olan yerler e, daima azalan olduğu yerler olmuş olacak. Şimdi hemen türevini alıyorum. Bölümün türevinden. Payın türevi bir çarpı payda x eksi m olmuş oldu. Eksi paydanın türevi yine bir. Payı yazdık x eksi üç bölü paydanın karesi yani x eksi m'nin karesi küçüktür sıfır gelmiş oldu. Şimdi bu payda daima e, parantez kare olduğu için pozitif olduğu için çocuklar e, bu ifadenin sıfırdan küçük olabilmesi için E, burası daima artıysa yukarının negatif olmasıyla mümkün olacak. Dolayısıyla pay kısmını küçüktür sıfır yapacağız. Yani onu da açarsak eğer x eksi m eksi x artı üçün e, sıfırdan küçük olması gerekiyor. Dolayısıyla burada x'ler de sadeleşirse m'yi de karşıya atarsak m büyüktür üç eşitsizliğini elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla bu aralıktaki, yani m'nin üçten büyük olduğu aralıkta bu fonksiyon daima azalan oluyormuş. Bunu bulmuş olduk. M'nin en küçük tam sayı değerini sormuş bize. üçten büyük sayılar içinde m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri dört olduğu için cevabımız da dörttür diyoruz. Evet, fx fonksiyonumuz x küplü bir fonksiyon, polinom fonksiyon. Bunun daima artan bir fonksiyon olmasını istiyoruz. O zaman türevinin f üssü x'in e, daima pozitif olması gerekiyor. E, türevini bir hesaplayalım fonksiyonumuzun. F üssü x eşittir e, üç x kare artı e, dört x eksi m fonksiyonu ne olması lazım çocuklar? Daima pozitif olması lazım. Biz bunu e, geçen sene parabol konusunu işlerken öğrenmiştik. E, ikinci dereceden bir ifadenin daima pozitif olması iki e, şarta bağlıydı. E, birinci şartımız bu ifadenin deltasının sıfırdan küçük olması gerekiyordu. E, çünkü o zaman hiç kökümüz olmamış oluyordu ve işaret incelemeyi de x karenin katsayısına göre yapıyorduk. Yani a'nın da her zaman pozitif olması için sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Şimdi bu daima pozitif olma şartı. Zaten a dediğimiz şey üç burada sıfırdan büyük. E, orada bir sıkıntı yok. Sadece deltamızın sıfırdan küçük olması durumunu incelemiş olacağız. E, pardon, burada bir de küçük eşittir işaretimiz olması gerekiyor. E, sıfıra eşitse de bu ifade e, deltası sıfıra eşitse de e, pozitif olacağı için daima pozitif. Burada eşitlik de e, söz konusu olmuş oluyor çocuklar. E, yapacağımız işlem delta'nın sıfırdan küçük veya eşit olduğu yerleri bulmamız. E, buradan delta'yı hesaplayalım. B kare eksi dört A C ifadesini e, sıfırdan küçük eşittir yapacağız. B'nin karesi on altı geldi. Eksi dört çarpı A yerine üç yazdık. C yerine de eksi M yazdık. Küçük eşittir sıfır. E, buradan eksi ile eksinin çarpımı artı yapmış olacak. Çarpalım hepsini. dört kere üç de on iki artı on iki m küçük eşittir sıfır bulduk. Ve on iki m küçük eşittir eksi on altıyı her iki tarafı da on ikiye böldüğümüzde eşitsizlik yön değiştirmeyeceği için m küçüktür eksi dört bölü üç eşitsizliğini bulmuş olduk. M'nin bulunması gereken aralık eksi dört bölü üçten küçük veya eşit olan yerler olmuş olacak. Şimdi burada e, normalde geçen seneki konumuzda e, eğer daima pozitif daima negatif sorusu gördüğümüzde küçüktür e, sıfırla delta'nın küçüktür sıfır olması durumuyla e, sorunun çözümünü buluyorduk. Ama bu türev konusunda e, bunu daha önce de söylemiştim size. Mesela e, x küplü ifadenin e, x, y eşittir x küpün daima artan olduğunu söylemiştik hatırlarsanız. E, x küp ifadesinde üç x kare türevimiz olmuş oluyordu. F üssü x üç x kare olmuş oluyordu. E, x karede çift katlı kök var. Dolayısıyla sıfırda ne yapmıyorduk? İşaret değiştirmiyorduk. E, fonksiyon artan. E, burada sıfır olması e, sonucu değiştirmiyor türevin. E, bu noktada da e, işte fonksiyonun sürekli arttığını görüyorsunuz. Yine aynı şekilde delta'nın sıfıra eşit olması durumunda bakın üç x karede delta sıfırdır. E, yine fonksiyon daima artan olmuş oluyor. Hem sıfıra eşit hem de sıfırdan küçük olması durumunda e, çözümü bulmaya çalışıyoruz bu sorularda. Şimdi yine daima azalan sorusu var karşımızda. E, bu sefer fonksiyonumuz e, türevini aldığımızda ne geliyor elimize bakalım. Eksi üç x kare artı dört x eksi m geliyor. E, şimdi bu ifadenin daima azalan olması için hem delta'nın sıfırdan küçük hem de e, eşit olması gerekiyor. Zaten a'nın gördüğünüz gibi e, eksi üçün sıfırdan küçük olması bunun daima azalan olmasını e, sağlıyor zaten. Dolayısıyla sadece delta küçük eşittir sıfır eşitsizliğini çözerek bu sorunun cevabını bulacağız. Şimdi bunun deltasını hesaplayalım. B kare eksi dört A C'si sıfırdan küçük veya eşit olacak. E, buradan da e, on altı eksi dört çarpı eksi üç çarpı eksi m ifadesi gelmiş olacak karşımıza. E, ve burada çarptığımız zaman on altı, e, üç tane eksi olduğu için aradaki işaret eksi on iki m gelmiş olacak. Küçük eşittir sıfır. Buradan da m'yi yalnız başına bırakırsanız m büyüktür dört bölü üç aralığını bulmuş olacağız. Yani daima azalan daima artan sorularını delta küçük eşittir sıfırla e, çözüyoruz çocuklar. Eğer x karenin önü eksi ise bu daima azalan olmuş oluyor. X karenin önü artı ise e, bu ifade daima artan olmuş oluyor. Evet, artan ve azalan fonksiyonların türevle ilişkisini de böylece bitirmiş oluyoruz çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.